Herkese merhaba. Bu videoda sizinle geçtiğimiz videoda konuştuğumuz e, el üzerinden analize başlayacağız ve devam edeceğiz inşallah. Bu e, elin tüm detaylarını dediğim gibi incelemeye çalışacağız. Yani elementinden kendi yöntemimle, en azından kendi kullandığım yöntemle e, anlatmaya, açıklamaya ve analiz etmeye çalışacağım. Bu e, alanda açık gördüğüm için böyle bir video gereği hissettim. Bu eli analiz edeceğiz. Sonra birlikte inşallah e, yeni analizler devam edeceğiz. Bu videoda dediğim gibi böyle e, bir gün iki gün ama elimden geldiğince günlük videolar atmaya çalışacağım. Bu eli analiz edip bitirmeye çalışacağım. Uzun bir e, yol olduğunu düşünüyorum. Uzun bir video serisi olacağını düşünüyorum. O yüzden çok böyle aralara girerek bir şeyler eklerim belki ama çok kendi şeylerimi böyle e, sizi sıkmayacak şekilde e, analize yedirmeye çalışacağım. Çünkü ben çok konuşmayı seviyorum biliyorsunuz. Öğrenciler bilirler, öğrenci arkadaşlar, dostlar, e, onlar bilirler. O yüzden çok konuşmamaya, aralara girmemeye çalışacağım. Evet, bu eli atmıştım biliyorsunuz ve bu elle alakalı bütün detayları konuşmaya çalışacağız. Bunları neler görülebilir? Yani bir elden neler, böyle bir elden neler çıkabilir? Bunları birlikte e, konuşacağız. Şimdi önce kendi yöntemimde ben el şekillerini e, öncelikle yorumlarım. Yani bir ele bakarım ve onun şeklini analiz ederim. Elementini analiz ederim. Bu elin de elementi birincil olarak ana elementi su elementi. Bu geçtiğimiz videoya e, yorum yapan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Ama ikincil bir element seç deseydiniz ben oraya ateş e, koyardım. Yani su ve ateş elementlerini bu elin ana elementleri olarak düşünebiliriz. Neden? Çünkü e, elin derisi de su elementi. Bakın derinin de yumuşaklığını gözleriniz görüyordur, hissediyoruz. Yani el okumada gözlerle karşı ele dokunmak vardır. Hani böyle gözümüzü kapatmayız. Ve iki el karşımızda olur. Hani sağ elinle, sol elinle doğdun, sağ elini yaşadın. Öyle saçmalıklar, öyle şeyler yok. Onlar eksik şeyler. İki elimizle de doğarız, iki elimizle de yaşarız. İki elimizle de e, ölürüz. Değil mi? Öyle yani. Bunu böyle düşün. Çünkü beyin sağ sol ayrımı yapmaz. Beynimizin sağ tarafının sol vücut bölgesini, sol tarafının sağ vücut bölgesini yönettiği doğru. Ama sağ elim, sol elim, buraya şu geçmişi, şuraya geleceği yazayım gibi bir şey yapmaz. E, o yüzden ben analiz ederken iki elimi de böyle genelde karşıma alırım.
Karşımdakinin durumuna göre. Bazen sadece sol eline bakarım, bazen sadece sağ eline bakarım. Karşımdaki kişinin ihtiyacına binen ya da o anki duygu durumuma binen. Çünkü benim elimde radyal var. Yani ben bir şekilde bu videoyu izleyenlerin de e, ya da böyle ders yaparken karşımdaki insanların da bir şekilde e, ihtiyaçlarını, ruh hallerini, keşke şurada da birkaç kişi olsaydı da e, aklıma daha başka şeyler de gelseydi. Radyallerde böyle bir şey mümkün. Çift döngülerde de mümkün. Evet, şimdi bu elin ilk elementini su. Çünkü uzun bir el ve ince yapılı bir el. Elementleri bilenler bunu anlıyorlar. Ateş nereden geliyor derseniz, ateş de parmakların çok uzun olmamasından kaynaklı. Ee, özellikle sağ ele baktığınızda, şöyle gözünüzü kısıp baktığınızda net bir ateş olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu su ve ateş. Yani her zaman elementlerden başlayacağım. Su ve ateş ne yapar demeden önce e, elin yapısıyla alakalı böyle temel seviyede daha öğrettiğimiz bir şey var. Avuç içinin darlığı ve genişliği, parmakların uzunluğu ve kısalığı. Baktığınız gibi hemen baktığınız zaman göreceğiniz gibi bu elde dikdörtgen bir avuç var ve kısa parmaklar var. Bu aslında ateşin özelliği. Neden su dedim peki ben buna? Bunu da yorumlarda bir beyin fırtınası yapın. Sonraki videolarda ben cevap vereyim buna. Çünkü e, geçen videoya e, güzel yorumlar attınız. Bu videoda da böyle kendinizi görmek, geliştirmek için güzel bir e, video serisi olacaktır. Şimdi dikdörtgen bir avuç içi bize ne katar? Kişiye pratiklik noktasında ya da somut gerçekler noktasında bir zafiyet verir. Daha çok kişi sezgilerine ya da böyle duygularına göre hareket etme ya da böyle hayat tarzını buna göre e, dizayn etme eğiliminde olur. O yüzden kararlarını daha içgüdüsel alma eğiliminde olur. Bir de baktığınız zaman işte kişinin detaycılık noktasında parmaklar da kısa olduğu için detaylarda boğulmak yerine böyle genel olayları hızlı anlayan, hızlı kavrayan, detaylara çok takılmayan ve hızlıca harekete geçebilen bir tabiatı olduğunu düşünürüz. Yani böyle bir insanla konuşurken lafı çok dolandırmamanız e, iyi olacaktır. Hızlıca sadede gelmeniz iyi olacaktır. Bunlar hızlıca anlarlar ve hızlıca olayın özüne giderler. O biraz acelecilik verir bu. Ee, yani içgüdüleriyle hareket eden ve düşündüklerini, hissettiklerini doğrudan eyleme dökmeyi seven insanlar diyebiliriz. Bu sabırsızlık işareti olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani e, daha dinamik olmak, daha hareketli olmak, daha hızlı hareket etmek kişiye biraz sabırsızlık katabilir diyebiliriz. Tabii bakın şu an genel elin element şeyinden, genel yapısından bahsediyorum. Elementler işin içine girdiğinde e, ya da işte avuç içindeki çizgiler, parmak izleri, parmakların falanjları işin içine girdiğinde, baş parmak işin içine girdiğinde bu yorum sabırsız. Yanına dört beş tane daha done alıp ha, bu kişi gerçekten sabırsız diyebilmemiz lazım. Sabırsız olabilir diyebilmemiz lazım. O yüzden bunu kenara koydum. Yani cebime koydum. Bu kişi parmaklarının kısalığından, avuç içinin darlığından dolayı içgüdüsel davranabilir, sabırsızlık gösterebilir, hızlıca çözüme gitmek isteyebilir. Bunları cebime koyuyorum. Hemen karşımdaki insana böyle söylemiyorum. Şu an gözümü gezdiriyorum. Bak diyorum burada bu var, burada bu var. Gözlerim bunları e, hafızamda tutuyor şu anda. Bu elde ikinci olarak bakacağımız şey avuç içinde çok fazla çizginin olmayışı. Hatta böyle e, çok güçlü çizgiler de görmüyoruz. Özellikle ilk gözüme çarpan şey sağ eldeki kalp çizgisi. Sol elde de kalp çizgisi öyle. Yani böyle onlar daha güçlü. Demek ki bu yaptığım yorumun yanına duygusallığı da katabilirim. Hani o duygusal kararlar almaya, içgüdüsel kararlar almaya yatkın. Demek ki e, bunda biraz haklılık payım var. Yani o kişi oraya doğru biraz daha meyil etmiş. Duygusal taraf. Çizgiler enerjimizdir. Bu kişide de hayat çizgisini çok zor görüyorum e, baktığım zaman. Dolayısıyla e, hayat çizgisiyle ilgili konularda yani güvende olmak, istikrarlı olmak, düzenli olmak bu konularda kişi zorluklar, zafiyetler yaşayacaktır. Hayatını, hayat tarzını ya da ilişkilerini düzenleyen temel şey kalp çizgisi olacaktır. Yani o beklediğimiz hırsı görmeyeceğiz bu kişide ya da yoğun enerjiyle işte bir yere gelme, hedeflerine ulaşma, o fiziksel enerjiyle bunu yapma noktasında olmayacaktır. E, dolayısıyla bakın burada ne olacak? Bütün yorumu bu değişken şey yapacak, E, sabote edecek, değiştirecek. Yani bu kişi ateşler mesela girişimci olurlar. Sular mesela şifa sanatlarında iyi olurlar. Ama baktığımız zaman bu kişi bunu fiziksel enerjisiyle yapmayacak. Şimdi ileride diyeceğiz ki işaret parmakları bakın ne kadar uzamış. İşaret parmağın büyük olması, görünür olması mesela. Bu kişi ya da serçe parmakları zayıf kalmış. Bu parmaklarla ilgili yapacağımız yorumlar çizgilerin zayıflığıyla birlikte sabote edilecek. Yani çizginin zayıflığı ne demek? Kişi bunu fiziksel olarak gayretle böyle enerjisini oraya vererek, gayretli bir şekilde vererek yapmakta zorlanacak diyeceğiz mesela.
Hedef işaret parmağın böyle büyük olması kişinin hırslı olduğunu, hedeflerinin olduğunu gösterir. Büyümek, gelişmek, bunlarla ilişkili iş hayatında, ilişkilerde idealist olduğunu gösterir ama e, bunu daha duygular yoluyla, daha bağlantılar yoluyla yapabilecek. Niye? Çünkü kalp çizgisi daha belirgin ama kendi gayretiyle yapmakta zorlanacak. Şimdi bunları e, birleştirelim. Ateş su dedik. Ateş su elementi ne yapar? İşte avuç içi dar dedik, parmak kısa dedik, çizgiler zayıf dedik. Ateş ve su ne yapar? Kişiye suyu kaynatır, değil mi ateş? Böyle kaynatır, kaynatır. Bu da kişiye hem yoğun duygular hem de patlayıcı duygular. Çünkü ateş onu hızlıca dışarıya dökmek isteyecek. Su içeride kaynayacak, ateş de onu dış dünyaya yansıtmak isteyecek. Dolayısıyla bu elin en belirgin özelliği yoğun ve patlayıcı bir duygusallığın olması. Kalp çizginin belirgin olması da bunun e, kişinin hayatında etkin bir şekilde rol aldığını gösteriyor. Yani yaşandığını gösteriyor. Su elementi derinliktir, hassasiyettir, empatidir. Ateş de tutkudur, coşkudur, dışa vurumcudur. Yani böyle göstermektir. Sonuçta ne olur? Kişi duygularını e, iç dünyasında çok derin ve büyük yaşayan, daha böyle hayatı dramatize edebilecek, duygusal yönüyle böyle dikkat çekmeye çalışabilecek ya da duygularını böyle yüksek perdeden yaşayacak. Ağladığı zaman daha yoğun ağlayacak, dikkat çekerek ağlayacak. Üzüldüğü zaman çok dikkat çekecek. Sevindiği zaman e, keza öyle. Bu da ne yapacak kişi? Suyun derin bağlar kurmak istemesiyle birlikte ya da başkalarının acısını böyle kendi içinde hissetmesiyle birlikte e, coşkulu, duygularını coşkuyla patlatan ama bir anda böyle melankoliye kapılabilecek, hayatı böyle sanki bir filmin sahnesinde yaşıyormuş gibi e, hissedebileceğimiz bir kişilik tipi ortaya çıkaracak. Bu çok yorucu bir şeydir. Yani böyle duygularımızı yoğun bir şekilde yaşamak, duygularımızı çok fazla göstermek fiziksel bir enerji ister. Yine e, ileride konuşacağız. Serçe parmak buraya başka bir şey katacak. İşaret parmağın durumu buraya başka bir şey katacak. Çizgilerin böyle olması buraya başka bir şey katacak. Ama şimdi yapacağımız yorum, bu çok yorucu bir şey. Bu kişi için bu duyguları sürekli böyle yoğun yaşamak yorucu bir şey olacak. İlişkilerde peki bu kişiye ne getirir bu? Tutkulu olması, derin bir duygusal bağ istemesi kişiye e, sana ihtiyacım var ama beni yalnız bırak şeyinde noktasında böyle gidip gelmeli bir durum yaşa- yaşatacak ki şu an içinizde böyle el okumada öğrencimiz olan arkadaşlar hemen böyle baktıklarında zaten muhtemelen bunu işaret parmağı ve serçe parmağın durumundan e, anlamışlardır. Sana ihtiyacım var ama beni yalnız bırak. Yani böyle bağ kurmak istiyorum, ilişki kurmak istiyorum ama biraz böyle yalnızlıkta istiyorum. Çünkü ateş e, hem yakınlık ister, yoğun duygular ister, coşku ister, onu izleyecek insanlar ister ama hem de aynı zamanda özgürlük ister. Bu çelişki de bu kişinin ilişkilerinde e, gitgellere veya böyle fırtınalara sebebiyet verebilir. Meslek olarak böyle bir insana ne tavsiye edersiniz? Mesela işte e, rutin masa başı işler mi mesela tavsiye edersiniz? Yoksa onun o enerjisini, yaratıcılığını ortaya koyacağı bir sahne mi iste- mesela tavsiye edersiniz? Ateşte ne vardır? Liderlik vardır, girişimcilik vardır, hırs vardır. Suda ne vardır? Yaratıcılık, sezgiler, empati, işte tasarım, oyunculuk, şifa, mesela şifa sanatları, halkla ilişkiler. Yani bu ikisini birleştirdiğimiz zaman e, bu kişi atölyesinde insanlara e, bir ürün, sanatsal bir ürün öğreten bir öğretmen olabilir. Ya da e, sahneye çıkıp insanları coşturan biri olabilir. Ya da kendi yaşadığı zorlukları, ilişkilerindeki problemleri olgunlaşmış böyle altmış yetmiş yaşına gelmiş, boşanmalarını, ilişkilerindeki problemleri, ayrılıklarını, üzüntülerini sahnede insanlara anlatan, deneyimini transfer eden e, bir akıl hocası da olabilir. Bu kişi için zorlanmak, zorlanacağı nokta ne olur? Ee, bir şeye odaklanmak olabilir. Bir işi sonuna kadar götürebilmek olabilir. Yine elin elementinden söylüyorum bunları. Elin çizgisine baktığımızda da zaten hayat çizgisinin durumundan bu kişinin elindeki şeyleri sonuna kadar götürmekte zorlanabileceğini, belki aynı duyguyu da mesela üzüntüyü sonuna kadar götürmek, sevinci sonuna kadar götürmek, evliliği sonuna kadar götürmek, iş hayatını sonuna kadar götürmek, öğrencilik hayatını sonuna kadar götürmek, ee, bir evde oturup o evde böyle uzun yıllar kalabilmek, bir eşyayla uzun zaman geçirebilmek. Bunların hepsi, bu- bütün bu değişkenler bu kişi için zorluklar olacaktır, değil mi? Zorlayacaktır bu kişiyi. Organize olmak, kurallara uymak e, bu kişi için zor olacaktır.
Ne olabilir? İşte bu kişi ilham verebilir başkalarına. O yaratıcılığını, coşkusunu, enerjisini kullanıp, empatisini kullanıp başkalarıyla kolayca bağ kurabilir. İnisiyatif almakta çekinmeyebilir, hızlıca atılgan olabilir. Ama odaklanmak, e, dağınık olmak, aşırı duygusal olmak, ben merkezci olmak, sabırsız olmak ya da böyle tutarsız olmak bu kişinin e, zorlan, zorlanacağı alanlar, olumsuz alanları diyebiliriz. Burada e, bu kişiye neler tavsiye edebiliriz? Hayatını düzenlemesi için neler e, önerebiliriz? Bunları ilerleyen videolarda çizgilerle ve parmaklarla birleştirerek söyleyebiliriz. Ama e, elimiz ateş ve su eli. Ateş ve su bir araya gelince de e, böyle ne çıkar? Düşünün, hayal edin. Ateş ve su yan yana geldiğinde buharlar ortaya çıkar, sis ortaya çıkar, belirsizlik ortaya çıkar. E, duygular kaynamaya başlar. Bunları düşünün. Yani elementleri elementleri anlamlandırdığınızda, elementleri hayal etmeye başladığınızda ya da tabiatta onları izlemeye başladığınızda elleri daha kolay okuyabilirsiniz. E, bu da sizin biraz hayal gücünüze kalmış bir şey. Duygusal fırtınalar mı yoksa başkalarına ilham veren bir sanatçı mı, akıl hocası mı? Ya da e, iliş, gezgin biri olabilir mesela, gezerek insanlara vlog çekip duygularını anlatan bir gezgin de olabilir. E, bunu mu yapacaksın, bunu mu yapacaksın? Yani aslında el analizi bize el analizinde tavsiye verilmez. Buradan git, bunu yap. Mesela ben görüyorum internette böyle arkadaşlar yapıyorlar. E, ben bunu çok sakıncalı buluyorum. Şu an yorum yaptım sadece. Şey, analiz yaptım sadece. Hani böyle şuradan gidersen senin için daha iyi. Buradan gidersen senin için daha iyi gibi bir tavır e, benim görüşüme göre kişiye zarar verebilir. E, fayda vermeye sağlar. Çünkü ben e, bunu yap dediğim zaman, şunu yaparsan senin için daha iyi olur dediğim zaman aslında kendi doğrumu karşımdaki insana dikte etmiş oluyorum. Yani bak bunu yap, bu senin için daha iyi. Bunu yap, bu senin için daha iyi. Bu el analizinde e, kullanılmaması gereken bir metot ya da üslup ola- olacaktır. Benim görüşüme göre, kullandığım metoda göre. E, o yüzden duyguların içinde fırtınalarda kaybolan biri gibi de kaybolabilir. E, bir şekilde yolunu da bulabilir. Çünkü insanlar hep kimliklerine, kişiliklerine göre bir hayat yaşıyor. E, böyle çok uzatmak istemiyorum buraları.
Böyle konuşup konuşup zaten derste gibi böyle uzatmak istemiyorum. Ee, olabildiğince kısa. Diğer videolarda daha çok dikkat edeceğim. Yorumlarınızla da lütfen beni yönlendirin. Ee, olabildiğince kısa ve pratik. El okumayı seven, bu konuda yürüyen herkese e, fayda olması için benim böyle bütüne bir hediyem olması için bu videoları çekiyorum. İnşallah diğer videoda e, elementleri konuştuk. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum bu arada elementlerle ilgili. Bir sonraki videoda da parmaklarla ilgili konuşalım. Parmaklarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Parmaklarıyla ilgili ne yorum yaparsınız? Serçe parmağı kısaydı, işaret parmağı uzundu, yüksek başlıyordu. Bunlarla ilgili acaba ne söylersiniz? Ee, ne yorum yaparsınız? Merakla bekliyor olacağım. Çünkü bu video sadece bizim yaptığımız bir video olmayacak. Belki ileride bir yıl sonra, iki yıl sonra bu yolda yürümek isteyen insanlara da yol gösterecek. O yüzden önemli videolar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, like atmayı <laughs> unutmayın. Şaka tabii. Evet, diğer videoda görüşeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.